Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar evcil hayvanımın eşyalarını size göstereceğim. O kendisi gelince de size göstereceğim. Onun adına Nuni koyduk. Şöyle tasması var. O kız. Göstereyim ben size. Şöyle bekleyin bir dakika. Bu şekil tasması var arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra bu yatak çok yumuşak arkadaşlar. Şu şekil çok yumuşak. Bakın. Böyle. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra burada, ay bir dakika. Burada mamaları var. Burada suyu, burada yemi. Burada tatlış bir oyuncak. Ay bir dakika. Evet. Oyun oynayabiliyor. Burası pamuk. Böyle tırmalıyor. Şuraya gelelim. Biraz donuyor, kusuruna bakmayın. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Ve geldim. Şu şekilde size şunları göstereyim. Evet. Bu arkadaşlar bu kaka alma şeyi öyle. Ve burası da <coughs> kafası. Bu şekilde. Böyle kapatıyorsun. Sonra böyle yapıyorsun. Bakın. Buradan giriyor. Bakın. Bu şekil geri çekebiliyorsunuz. Böyle. Bakın. Ay bir dakika, ben çıkmadım arkadaşlar. Burada, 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 burada. Burada suyu var ama böyle görünmüyor. Burada gördüğünüz gibi mama. Burada yatak var. Ay, çok yumuşak ya. İnanamayacaksınız. Harika. Bir yani şöyle. Aslında bunun arkasını da böyle çevirebiliriz. Bir değişiklik olabilir böyle. Ama böyle daha güzel. Hem pamuğu çok güzel arkadaşlar. Evet. Çok yumuşak arkadaşlar. <coughs> De son olarak bunu göstereceğim. <coughs> Dakika. Hem burası da pamuk bakın. Böyle kumla gibi pamuk. Burayı böyle tırmalıyorlar. Böyle böyle yapıyorlar. Değişik bir oyuncak. Burası çok pamuk gibi bakın. Pamuk gibi. Son olarak her zamanki gibi.
Daha kum şeyi alamadık ama alacağız. Burası galiba kafesi. Evet, kafesi. Gösterdiğim gibi bununla kakayı alıyorsunuz. Sonra atıyorsunuz. Sonra bunu yıkıyorsunuz. Bitti. Bunu koyuyorum. Bakın size harika bir şey göstereceğim. Bak. Bunu görüyor musunuz? Bakın. Ondan sonra buradan çok güzel. Ondan sonra hayvan buradan giriyor. Burada kedi, yani köpek, kedi var. Ne diyor? Mo, mo, m, i, o, mio. Mio. Ay bir dakika, video <laughs> yani şey yerinden çıktım. Sonra arkadaşlar bakın şimdi bekleyin. Böyle oluyor. Bir de böyle oluyor. Bunu böyle yapabiliyorsunuz. Böyle. Ondan sonra bunu böyle kapatıyorsunuz. Tatam. Sonra geri. Bakın şurada bir şey var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu galiba. Bu ne ya? Bu sanki bir yerden çekmelik gibi bir şey galiba. Ama neyse. Evet arkadaşlar. Burası gerçekten çok pamuk gibi ya. Ve çok güzel. Arkadaşlar bunun tersini, tam tersini de yapabiliriz. Tatam. Ay bir dakika. Heh. Tatam. Böyle tam tersi de oluyor arkadaşlar. Böyle pamuk daha güzel. Bakın. Düzeltelim. İsterseniz bu şekilde olur. İstek atıyorlar ya. İsterseniz bu şekilde olur. İsterseniz bu şekil. Bu şekilden de yatabilir. Burası da yumuşak. Ama ben böyle istiyorum. Böyle çok güzel. Ben size göstereyim uzaktan şu şekil. Ay. Ay bir dakika. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar bir dakika.
Evet. He, bu arada size şunu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bir dakika. Aa, göstermiştim ama bu çok güzel. Bunu açabiliyoruz. <coughs> Şurada kedimiz var. Kedicik, kedicik. Ama size şeyden görünüyor. Burada şöyle bir şey. Böyle. Buradan tasmasını takıyorsunuz. Şuradan geri çıkıyor böyle. Bu şekilde. Bunu da o yüzden buraya koyuyorum. Arkadaşlar biz bu kadar şey almadık. Buraya halı koyacağız. Halı. Halı koyabilirim. Bekleyin be. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Ben annemle beraber koyayım. Sonra onun ay ay sonra onun da videosunu çekin. Ay arkadaşlar bu çok güzel, benim uykum geldi. Dur şuradan çek. Ay çok yumuşak, inanılmaz. Arkadaşlar sizi bildiğiniz gibi yumuşak şeyler değil. Harika yumuşak. Ve siz de alın. Bunun pembesi moru var. Annem bunun kahverengisini aldı arkadaşlar. Çok pahalı biliyor musunuz? <coughs> Çok güzel. Ay bunu ters döndürmüşüm. Bu çok güzel. on puan. on, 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 on. Çok güzel. Ay böyle kaşındırıyor insanı, kaşıyor. Burada da pamuk gibi çok güzel. Burada oyuncak gibi oynayabiliriz. Hop. Bakın şu çekiliyor. Şimdi koyalım. Çık çık. Arkadaşlar benim videom bu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kısmına abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.